Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tansiyon aletinden yapayım yapacağız arkadaşlar. Ben bu aleti neon1.com'dan 150 liraya aldım. Sadece bu işi yapmak için aldım arkadaşlar. Kesinlikle bir tansiyon durumum yok. Bu işi yapmak için ben bu aleti aldım. Biriktirdiğim paralarla sizlere yeni yapayamlar sunmak için bu aleti aldım arkadaşlar. Sizden de bir like patlaması bu videoyu bekliyorum tabii ki. Evet, hemen aleti anlatmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi bir tansiyon aleti bu, klasik. Böyle takıyorsunuz kolunuzu, ölçüyorsunuz ama biz bunu tabii ki yapayam yapacağız. Şimdi diyeceksiniz bu aletin diğer yapayamlardan farkı ne? Niye bu kadar uğraş verdim bu aleti almak için diyeceksiniz. Şimdi bu aletin diğer aletlerden farkı şu olacak. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu boşluğa siz aletinizle gireceksiniz. Şimdi aletinizle boşluğa girdiniz. Tabii ki güzel. Böyle de güzel. Böyle git gel yapmak da güzel. Ama bunun en güzel yanı, şimdi izleyeceksiniz bunun en güzel yanını. Şimdi az sonra izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu tuşa bastığınızda, bu aleti aldıktan sonra bu tuşa bastığınızda aniden şişmeye başlayacak alet. Aletiniz içindeyken buna basarsanız aniden şişmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi şişmeye başladı. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Şişti. Gayet güzel şişti. Ve sizin aletiniz içeride hapsoldu. Bu muazzam durumu, bu muazzam şeyi yaşayabileceksiniz arkadaşlar. Muazzam bir yapayam bu. Bu yapayamı sizler için buldum, araştırdım ve şöylece zaten güzel şekilde işinizi halledebilirsiniz bu aletle. Daha ben ne anlatayım size bilmiyorum. Arkadaşlar, yeni yapayam videolarımız için lütfen kanalımızı takipte kalın arkadaşlar.